Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli kereviz yemeği tarifini paylaşacağım. Zeytinyağında iki baş doğradığımız yemeklik soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. iki adet yuvarlak olarak doğradığımız havuçlarımızı, dört adet sarımsağımızı ilave edip kavurma işlemine devam ediyoruz. Havuçların üzerine yarım çay bardağı su ilave edip hafif yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Doğramış olduğumuz patateslerimizi, kerevizimizi, kavrulmuş kıymamızı ilave edip karıştırıyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi ilave ediyoruz. Kerevizlerimizin üzerine çıkana kadar kaynar suyumuzu veriyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişiriyoruz. Terbiyesini yapmak için bir adet yumurta sarısının üzerine bir adet sıkmış olduğumuz limon suyunu ilave edip karıştırıyoruz. Kerevizimiz piştikten sonra terbiyesini ilave edip karıştırıyoruz. Terbiyesini koyduktan sonra beş dakika pişirip ocağımızın altını söndürüyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Terbiyeli kereviz yemeği tarifimi şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.